Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber misafir ağırlayacağız ve yemek menüleri yaptım. Tabii her zamanki gibi tatlımı, çorbamı da biraz meşakkatli olduğu için hepsini gece yaptım. Herhalde gece saat 2-3 sularıdır. Ben mikser çalıştırdım. İnşallah komşularım <laughs> rahatsız olmamıştır ama ses falan gitmemiştir. Ağlayan kek yaptım. Tarifi açıklamalar kısmında yazarım. Ölçülerini birebir yaparsınız. Ağlayan kek klasik yaptım. Tek püf noktası fırından çıkarttığım zaman sıcak sıcak keke delikler açıp süt ekledim. Sıcak ılık süt ekledim sıcak keke. Çok güzel olmuştu. Brownie tadında olmuştu. Onun dışında diğer bildiğiniz ağlayan kek açıklamalar kısmında yazarım ben. Tarifini dener inşallah beğenirsiniz. Dediğim gibi tatlımı yaptım. Çorbamı yaptım. Çorba ezogelin çorbası yaptım. Biliyorsunuz çok meşakkatli bir çorba. Blender'dan çekmedim. Süzgeçle kendim süzdüm ve çok lezzetli olmuştu. Şimdi ben önce ağlayan kekimi yaptım fırında pişerken bir yandan da çorbamı hazırlayacağım. Kekimin malzemelerini aşağı açıklamalar kısmında yazarım. Oradan bakar yaparsınız. Tam tutan bir tarifimdir. Kalabalık olacağımız için büyük borcamda yaptım. Bakın burada da gördüğünüz gibi sıcak keke delikler açıp süt ekledim. Bir su bardağına yakın. Şimdi çorbam için ne yaptım? Çorbam için mercimek, pirinç ve bulguru, bir de soğan, sarımsak bir de. Bunları güzelce haşladım. Ve süzgeçten gördüğünüz gibi hepsini böyle güzelce süzdüm. Hiç telvesi kalmadı, ziyan etmedim yani. Güzelce süzdüm hepsini. Böyle yaparsanız çok daha lezzetli olur. İnanın ki misafirler hazır çorba sandılar. Şakasına ben dedim ki 2 paket ekledim hatta kalabalık olacağız diye falan ama gerçekten çok güzel olmuştu. Yapıp denerseniz böyle çok güzel oluyor. İçinde dediğim gibi mercimek, bunu da malzemelerini ekleyeceğim. Mercimek, bulgur, pirinç var. Çocuklar yiyeceği için hani bazıları belki acı sevmez diye ben acı eklemedim ama dışarıda yediğimiz zaman çok acılı oluyor. Güzelce süzdüm. Şimdi tencereme önce sıvı yağ, bir parça da tereyağı ekledim. Lezzet versin diye. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. Bunları güzelce kavurdum. İçerisine nane ekliyorum. Karabiber ekliyorum. Seviyorsanız acı ekleyin. Orijinalinde acı var. Bir de benim et suyum dolapta bitmişti. Et suyunuz varsa çok çok daha lezzetli olur. Hepsini güzelce böyle kavuruyorum. Biz kalabalık olacağımız için dediğim gibi biraz çorbanın ölçüsünü çok fazla koydum. Siz kendi ailenize göre, kişi sayısına göre ayarlarsınız malzemeleri.
Çorbayı güzelce hafif bir taşım olacak şekilde kaynattım. Gördüğünüz gibi sadece süzgeçten çektiğim için çok katı oldu. Ben birazcık 1-2 su bardağına yakın kaynar su ekledim. Sonra da ekleyebilirsiniz. Sıkıntı değil. Güzelce çorbam hazır. Bunların ikisini geceden yaptım. Sabah da kalktım kahvaltıdan sonra hemen diğer hazırlıklarıma geçtim. Böyle yaparsanız işiniz çok kolaylaşır. Özellikle çocuklu anneler beni çok iyi anlarlar. Çorbam hepsi hazır. Şimdi ilk olarak sabah kahvaltıdan sonra da ben patatesleri soydum. Patates graten yapacağım. Onun için de birkaç tane patatesi güzelce kabuklarını soydum. İnce ince halka halka dilim yapacağım. Güzelce patateslerin hepsini durulayıp temizledim. İyice onun nişastası gitti. Sonra bunu da içine ne ekledim söylerim. Süt ekledim. Karabiber, tuz ve krema bir paket ekledim. Bu et yemeklerin yanına çok yakışıyor. Ben geceden etimi de soslamıştım. Onu telefonum şarjı bittiği için çekemedim ama bir başka videoda çekerim. Sosunu da kendim hazırlamıştım. İsterseniz etin sosu için onu da açıklamalar kısmına yazarım. Dışı çıtır, içi de yumuşacık olmuştu. Fırında yapmama rağmen. Dediğim gibi bunların hepsini açıklamalar kısmına yazarım. Siz de yaparsınız, inşallah beğenirsiniz. Güzelce patateslerimi duruladım. Şimdi diğer malzemelerini falan ayarlayacağım. Tuz ekledim, karabiber ve krema. Bir de süt. Bu kadar basit. Üzerine de fırında piştikten sonra ben misafirler yemeğe yakın hani sonra kaşarını ekledim. Öyle çok güzel oluyor. Başamel sos falan yapmadım. Sadece böyle. Zaten içinde kremalı süt olduğu için tek başamel sos için un yok yani. Onu da eklemedim. Böyle güzelce yaptım patates gratenimi. Bunu da malzemelerini açıklama kısmına yazarım. Yaparsınız, et yemeklerinize çok yakışır. Önümüz malum Ramazan. Rabbim nasip ederse yine yemeklerin yanında yaptıkça görürsünüz. Hepsini şimdi ben bunu fırına vereceğim. Ve pilavımı yapacağım. Pilavımda ilk defa tarifini veriyorum kanalımda. Daha çok yapmıştım. Önce sıvı yağ ve tereyağını ekliyorum. Ben pilav çok yapacağım için malzemeleri biraz daha fazla koyuyorum. Siz dediğiniz gibi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Pilavda tek püf noktası vereceğim zaman ben hiç pirinci suda falan bekletmiyorum. Ilık sudaymış, soğuk sudaymış bekletmiyorum. Direkt güzelce duruluyorum. Az suda güzelce nişastası çıkana kadar duruluyorum.
Pilavda tuzla güzelce ben pilavımı hep kavuruyorum. Tuz ekliyorum kavururken. Lapa olmayacaktır. Bir de hiç pilav bilmeyenler bile çok güzel lezzetli tane tane pilav yapabilir. Tek önemli noktası ben çok kavuruyorum. Kısık ateşte sürekli karıştırarak helva gibi kavuruyorum. Pirinçler böyle tane tane olacak. Siz zaten fark edersiniz, o kendi böyle suyunu çekip tane tane oluyor. Sonra kaynamış su ekliyorum. Daha sonra eğer tuzunuz az gelirse eklersiniz. O da size kalmış. Bu kadar. Eğer lapa gelirse pilavınız, üzerine bir kağıt havlu serersiniz. O nemini alır. Yine birazcık kurtarırsınız lapasını ama inanın çok kavurunca lapa olmaz. Şimdi yanına da salata yaptım. Kereviz salatası. Gördüğünüz gibi kereviz güzelce rendeledim. İçerisine ceviz, yoğurt, tuz ekledim. Bu kadar basit ve çok lezzetliydi. Yemeklerim en son bitti artık. Hepsini güzelce hazırladım. Yemeklerim çok beğenildi. Size de fikir olsun. Beni buraya kadar izleyip destek verdiğiniz için çok teşekkürler. Videoma yorumlarınızı bekliyorum. Böyle videolar çekeyim. Malum önümüz Ramazan. Sizlere de fikir olsun. En son çay faslı yaptık misafirlerimle. Canım Semiha'cığım eline sağlık. Çok güzel bir kurabiye yapmıştı. Tarçınlı kurabiye. Ben de tatlımı güzelce servis yaptım. Beraber yedik misafirlerimizle. Son görünüm de böyleydi. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Size de fikir olsun arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.